Millet için ettim yordum sefer, kükremiş aslan kesilir her nefer.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, Adım Adım Çanakkale Destanı isimli programda yine sizlerle birlikteyiz. Bu destanı adım adım yaşamaya, yaşadıklarımızı sizlere de aktarmaya gayret ediyoruz. Hepiniz programımıza hoş geldiniz. Ben program sunucunuz Numan Nurullah Aras, kıymetli hocam Mehmet İşcan ve ses teknisyenimiz Ahmet Karaduman. Hepinize hayırlı günler diliyoruz efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli dostlar, adım adım Çanakkale'yi dolaştık. Şehit kanı olmayan şu topraklarda adım adım ecdadımızın izinden yürümeye gayret ettik. Belki denizde olan top atışlarını, karada olan süngü savaşlarını ufacık da olsa onlara değindik ama asıl Çanakkale'nin ruhuna değinmeye çalıştık. Buradaki duyguları sizlerle paylaşmaya çalıştık. Şimdi Çanakkale'den sonra ve Çanakkale sırasında yaşanmış olan ve bize gerçekten büyük dersler verecek olan olayları anlatmaya devam ediyoruz. Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Balıkesir'in merkezinde Ali Şuri İlköğretim Okulu diye bir ilköğretim okulu vardır. Şu anda eğitim öğretimi açık.
Evet.
Bir zamanlar onun karşısında çıkmaz sokak olan o sokakta Cevdet Baba isminde bir eski ayakkabıcı yaşıyordu.
Evet.
Ben Balıkesir'de 66-72 yılları arasında yaşadım orada ama o zaman haberimiz yoktu bu işlerden.
Evet.
Haberimiz olsaydı o zaman o da sağdı.
Evet.
Onu görebilirdik, 72 yılında vefat ettiğini duyduk. Bu Cevdet Baba anlatıyor. Diyor ki babam Çanakkale'ye gittiğinde anam bana 7 aylık hamileymiş.
Evet.
Ben 2 ay sonra dünyaya gelmişim ama babam bir gidiyor bir daha geri dönmüyor. Benim çocukluğum ekmek parası koşturmakla geçti. Anam Adeviye babama sadık kaldı, hiç evlenmedi ve ne zaman evden dışarıya çıkacak olsa bana şöyle tembihlerdi. Oğlum ben filan komşuya gidiyorum, baban gelirse beni hemen çağır ha derdi.
Allah.
Bir başka gün oğlum ben aşağı alanlara gidiyorum, baban gelirse beni hemen çağır ha.
Baban gelirse beni çağır.
Hep böyle tembihlerdi.
Evet.
Ben büyüdüm, evlendim, eski ayakkabıcı dükkanını açtım ve orada çalışırken annem Adeviye hayli yaşlanmıştı. Elinde değneğiyle beli iki büklüm olmuş, kapıya gelir, oğlum ben filan yere mevlide gidiyorum veya oğlum ben pazara gidiyorum, baban gelirse beni hemen çağır ha diye tembihlerdi. Bir gün biri geldi, dedi ki annen çok ağır hasta, seni çağırıyor. Eve gittim, baktım hakikaten çok ağır hastaydı, son nefeslerdeydi.
Ve başucuna oturdum. Oğlum bana hakkını helal et dedi. Bana dedi babanın yokluğunu hissettirmedin, çok iyi baktın. Ana o ne biçim söz, sen benim anamsın. Esas sen bana hakkını helal et dedim diyor. Ve bana şöyle vasiyet etti. Oğlum ben öldükten sonra baban gelirse ona söyle anam hep seni bekledi de dedi diyor. Sonra heyecanla yatağın içerisinde birden doğruldu, kalktı, oturdu. Kapıya doğru baktı, tebessüm etti. Bey hoş geldin beyim, hoş geldin beyim dedi ve yatağın içerisinde yığılıp kaldı diyor. Bir ömür boyudur beklediği o şehit kocasını Cenab-ı Allah ona gösterdi diyor. Onlar da işte bu şehitlerini böyle beklediler. Rabbim inşallah öbür dünyada onları öyle buluşturur diyoruz.
Nasıl bir vefa, nasıl bir sadakat, nasıl bir sadakat.
Evet. Evet.
Şimdi bugün günümüzde aslında bunu gerçekten hocam böyle fındık kabuğunu doldurmayacak meselelerden dolayı birbirlerini üzen hanımlara, beylere anlatmak lazım.
Evet. Evet.
Nasıl bir sadakatle bekliyorlar eşlerini.
Evet. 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 Maalesef. Evet. Şimdi bir başka kahramanlık destanından bahsedeyim sizlere. Galatasaray Lisesi biliyorsunuz.
Evet.
Bugün Başakşehir oldu galiba. İstanbul Spor'du ismi. Bir İstanbul Spor vardı.
Evet.
Pek ilgilenmediğim için bilemeyeceğim.
Hı hı. Doğrudur.
İstanbul Spor'un renkleri sarı siyahtır.
Hı hı.
Sarı siyah. Nedendir biliyor musunuz? Galatasaray Lisesi'nin öğrencileri Çanakkale'ye savaşa gönüllü gelmişlerdi.
Evet.
Kalan öğrencilere okul bir görev vermiş. Demiş ki şu okulun boyasını yapacağız. Boya almışlar ve okulun boyasını yapıyorlar. Öğrencilere yaptırıyorlar. Sarı boyatıyorlar okulu. Resmi renk sarıydı ya, sarı boyatıyorlar.
Hı hı.
Ve bu öğrenciler diyorlar ki biz yarısını boyadık. Yarısını da Çanakkale'den gelecek olanlar boyasın. Yapmıyorlar kalanını öğrenciler.
Evet.
Tamam diyorlar, kalsın onları da onlara yaptırırız. Ama bu Çanakkale'ye giden 24 öğrencinin hiçbirisi geri dönmüyor.
Gelmiyor.
Arıburnu'nda hepsi şehit oldular. Zaten o yıl Türkiye'deki Edirne Sultaniye Mektebi, Galatasaray Lisesi, Konya Lisesi, Kayseri Lisesi, Trabzon Lisesi, Balıkesir Lisesi'nin 2. ve 3. sınıf öğrencileri, bunlar hepsi Çanakkale'de şehit oldular. Bunlar geri dönmeyince onların hatırasına, yas manasına, yani üzüntü, keder manasına okulun kalan yarısını da siyah boyayla boyuyorlar. Okul sarı siyah oluyor.
Sarı siyah.
Daha sonra bu bina İstanbul Spor Kulübü kurulunca onlara devrediliyor ve İstanbul Spor'da rengini işte bu boyadan alıyor.
Evet.
Onların hatırasına. Evet, anlatılacak çok şeyler var. Bunların içinde ben size bir de İsmail Sancar diye birinden bahsedeyim.
Buyurun.
Geçen hafta gelen bir ziyaretçi grubuma sordum. Onlar bunların sülalesini tanıyorlar. Sancarlar sülalesi diyorlar. Burdur Çavdır ilçesinin Ambarlı köyünden.
Evet.
Burdur Çavdır'ın Ambarlı köyünden İsmail Sancar. İsmail Sancar 1910 yılında cepheye, askere çıkıyor. Balkan Savaşlarına katılıyor ve oradan geliyor Çanakkale Savaşlarına katılıyor.
Evet.
Çanakkale Savaşlarından sonra Kurtuluş Savaşı'na katılıyor ve 1922 yılında tam 12 yıl sonra köyüne dönüyor.
Maşallah.
İsmail Sancar. Sancarlar sülalesindenmiş bu. Ve köyüne döndüğü zaman onu kimse tanıyamıyor. 12 yıldır unutulmuş adam.
Allah.
İnsan kılığından da çıkmış, cepheden cepheye koşturarak, yaşlanmış, sakallar çenesinin altında göğsüne kadar uzamış. Köyüne gelince kimse tanımayınca o da kendini tanıtmıyor.
Hı hı.
Yani birdenbire yani yakınları da şok olmasın diye herhalde düşündü. Köylerde konuk odaları vardır eskiden.
Hı hı.
O konuk odasına, misafir odasına gidiyor. Ona o akşam yemek getirme sırası da onun hanımındaymış. Olacak bu ya.
Allahu Ekber. Hı hı.
Hanımı buna yemek getiriyor. Bakıyor hanımı gelince, hanımını görünce bu tanıyor hanımını tabii.
Hı hı.
Ama hanımı onu tanıyamıyor. Hanımı yemekleri getirdiği zaman buyur beyim afiyet olsun yiyin diyor. Hoş geldiniz diyor. Nereden geliyorsunuz diyor. Misafirim ben diyor. Ondan sonra o yemekleri yedikten sonra tabakları alıp gidecek.
Hı hı.
Nereden geliyorsunuz diyor. Askerim ben diyor. Tanıtma ismini söylemiyor. Kadın bakıyor bakıyor, Allah Allah diyor. Sesi İsmail'e çok benziyor ama kendi benzemiyor.
Hı hı.
İsmail olmasın mı diyor. Dikkat ediyor, bakıyor ama yok, tanıyamıyor. Ve ondan sonra tekrar soruyor. Peki diyor, nereden gelip nereye gidiyorsun sen diyor. Ben askerim kardeş, memleketime gidiyorum diyor.
Allah Allah.
Askerim deyince hanımının gözlerinden yaşlar yanaklarına süzülüveriyor. Ne oldu bacım, niye ağlıyorsun diyor. Benim eşim de 12 yıl önce evden çıktı. 7 yıldır hiçbir haber alamıyoruz. En son Çanakkale'de savaşıyordu diyor. O zaman söyle bakalım diyor. Ben de Çanakkale'de savaştım diyor. Eşinin diyor saçları nasıldı, gözleri nasıldı, boyu posu nasıldı. Tanıtacak kendini de birdenbire hatırlatmak da istemiyor. Belki diyor benim arkadaşımdır, sana selam getirmiş olabilirim. O arada sesine bakıyor, gene sesi çok benziyor İsmail'e.
Hı hı.
Fakat kadıncağız bir türlü cesaret edip soramıyor senin adın ne diye. Daha sonra toparlıyor, soruyor.
Allah Allah.
Kardeş sen nerelisin diyor. Ben Ambarlı'danım, adım İsmail deyince kadıncağız kalbi duruyor, küt düşüveriyor yere.
Zorla ayıltıyorlar falan neyse. Ondan sonra kalkıyor, sarılıyorlar, gidiyorlar evine. Karısıyla böyle buluşuyor.
Tanınmayacak hale gelmiş bir şekilde.
Evet ama size bakın çok acı başka bir olayı da anlatıvereyim.
Allah.
Ali Çavuş köyün bir genciydi.
Evet.
Ali diyelim daha doğrusu.
Hı hı.
Daha askere gitmemişti çünkü. Köyün bir genciydi. Ama annesi babası vefat etmiş, fakir bir genç. Köyün zengin bir ailesinin kızına gönlünü kaptırmış. Ama aile vermiyor. Ali'nin amcası da köyün muhtarıymış. Devreye giriyor, ne yapıyor? Alleme diyor, kulleme diyor ve o kızı Ali'ye alıyor, evlendiriyor. Evet. Aradan bir yıl geçmiş, Ali'nin bir oğlu oluyor. Daha kundakta bebek ve askerliğe çağırıyorlar Ali'yi. Çanakkale savaşları çıkmıştır. Ali evden ayrılmadan önce amcasına gidiyor. Amca diyor, ben Çanakkale'ye gidiyorum. Sizin namusunuzu koruyacağım diyor. Benim namusum da sana emanet. Gelince senden isterim. Sabahleyin ekmek torbasını omzuna almış, kapıdan çıkar ve ayakkabılarını giyerken şöyle mırıldanıyor. Doyamadım karıma, doyamadım çocuğuma diyor.
Allah Allah.
Böyle mırıldanarak evden ayrılıyor. Gidiş o gidiş. Bir sene sonra bir haber geliyor, Ali Çanakkale'de şehit olmuş diye. Şimdi çocuğunla hanımı kaldı. Ne yapsınlar? Tutuyorlar onun hanımını, köyün sığır çobanı Şevket'e veriyorlar. O kadıncağızın Şevket'ten de iki çocuğu oluyor mu? 5 yıl sonra Ali çıkıp köye geliyor.
Allah Allah.
Köy meydanında bütün köylü toplanıyor, sarılıyor, sarmaş dolaş oluyorlar hepsi falan. Bu arada Ali bakıyor ki hanımı yok, gelmedi. Amcasına soruyor. Amca diyor, karım nerede? O niye gelmedi? Öldü mü yoksa diyor. Hayır Ali diyor. Biz senin şehitlik haberini aldık, karını Şevket'e verdik diyor. Ali beyninden vurulmuşa dönüyor. Amca diyor, ben sizin namusunuzu korudum diyor. Sen benim namusumu niye bekletmedin? Oğlum ne bileyim, şehitlik haberin geldi diyor. Çocuğun ortada kalmasın diye verdik diyor. Ali ne yapsın? Çaresiz. Artık yapacak bir şey de yok. 2 tane de çocuğu olmuş ve hiç olmazsa diyor bana oğlumu gösterin bari diyor. Bak diyorlar, şu karşıki duvarın gölgesinde oynayan senin oğlun diyorlar. Ali duvarlara tutuna tutuna gidiyor. Sendeleye sendeleye ağlayarak gidiyor. O çocuğu kucağına alıyor. Onu seviyor, okşuyor ama ben senin babanım demiyor. Ceketinin cebinde belki de son kuruşuyla ona hediye olarak aldığı bir avuç leblebiyi çıkarıyor ve o leblebiyi çocuğun avuçlarına dolduruyor. Köyü terk edip gidiyor, bir daha gören de olmuyor Ali.
Bu şekilde olaylar, çok olaylar yaşanmış Anadolu'da. Benzer olaylar çok yaşanmış.
Allah.
Giresun'un merkez köylerinden Mustafa Çavuş eve döndüğü zaman karısını amcasının oğluna vermişler olarak buluyor. Bu şekilde döndüğü zaman annesini, yakınlarını hiç bulamayanlar oluyor. Mesela İzmir'in Torbalı ilçesinden Gavlak Sülü'nün oğlu Mehmet eve döneceği zaman daha kasabanın dışındayken öğreniyor. Karısını küçük kardeşi Osman'a vermişler. Gidip Salihli'ye yerleşiyor, adını değiştiriyor ve bir daha da Torbalı'ya uğramıyor. Yani bu acı haberlerle de buluşanlar, karşılaşanlar oluyor. Yani Çanakkale'nin kabus dolu yılları daha sonraki yıllarda da devam edip gidiyor yani.
Evet maalesef.
Allah o günleri bu millete bir daha yaşatmasın inşallah diyoruz.
Amin. Amin. Amin inşallah hocam.
Evet, Edremitli Ali Çavuş. Çanakkale Savaşı çıkınca oğlu Halil Çanakkale'ye askere gidiyor.
Hı hı. Evet.
Ali Çavuş'un bir bakkal dükkanı vardır. Ve o bakkal dükkanını çalıştırmaktadır. Oğlu Halil de Çanakkale'ye gitmiştir.
Hı hı.
Bir gün dükkana iki tane jandarma geliyor. Dükkanda o sabah hanımı vardır Ali Çavuş'un.
Evet.
Soruyorlar, yenge diyorlar, Ali Çavuş nerede? Evde diyor. Ali Çavuş'a bir söyleyiver de bir zahmet şubeye kadar bir uğrasın. Kadıncağız telaşlanıyor. Dükkanı kapatıyor, koşuyor eve. Bey çabuk bey, çabuk diyor, askerlik şubesinden çağırdılar. Galiba Halil şehit oldu diyor.
Hı hı.
Dur hanım hele diyor, öyle bir şey olsa eve bilgi gelir diyor. Gelmedi, eve gelmediler. Çabuk çabuk diyor, çabuk git. Hanımı ısrarla çabuk çabuk acele edince Ali Çavuş ayakkabılarını giyerken dönüyor kapıdan içeriye sesleniyor. Hanım diyor, canım çok kuru fasulye istedi bugün. Bana bir kuru fasulye vuruver ateşe. Ben gidip gelinceye kadar pişsin, gelince yeriz.
Hı hı.
Tamam diyor, sen çabuk git, ben fasulyeyi pişiririm. O şubeye gidiyor, hanımı da kuru fasulyeyi ateşe vuruyor.
Hı hı.
Saatler geçiyor, gelen yok. Evden çıkıp gidemiyor da.
Hı hı.
O arada iki jandarma geliyor. Diyorlar ki yenge, Ali Çavuş Çanakkale'ye gitti. Ne oldu? Çanakkale'ye son kafile gidiyordu da Ali Çavuş kahramandır, cesurdur.
Hı hı.
Belki o da gitmek ister diye haber vermiştik.
Hı hı.
O da giydi asker elbiselerini, son kafileye katıldı ve gitti Çanakkale'ye diyor.
Hı hı.
Şimdi Çanakkale'ye gidiyor.
Hı hı.
Çanakkale Savaşı bittikten sonra oğlu Halil geri dönüyor.
Dönüyor.
Ali Çavuş şehit olmuş Çanakkale'de. Baba şehit olmuş, oğlu dönüyor.
Evet.
Şimdi o oğlun torunu anlatıyor.
Oğlum.
Yani torunun oğlu anlatıyor. Diyor ki büyük annem, yani ninem diyor, o gün diyor o pişirdiği fasulyeyi Bir tabak kendi önüne koymuş, boş tabak. Bir boş tabak da karşıya koymuş ve ağlamış, ağlamış, ağlamış. Ondan sonra o fasulye yemeğini doldurmuş, dedemin arkasından tasadduk etmiş diyor. Sonra bir dünyaya geldiğimizde ninem her gün kuru fasulye pişirirdi diyor. Bize her gün kuru fasulye yedirmeye kalkardı. Biz sızlanırdık, ağlardık, yiyin derdi diyor. Ama kendi bir kaşık yemezdi diyor. Ve onu kendi hakkını karşısına bir boş tabak koyar, önüne bir boş tabak koyar, ağlar ağlar, sonra bu tabaklara fasulye koyar. Dedemin ve kendi hakkını götürür, komşulara dağıtırdı. Bizim evde her gün kuru fasulye pişerdi ama ırın kırın bize de zorla yedirirdi diyor.
Evet.
Ya işte hatıralar böyle.
Evet. Böyle biz buradan, evet hocam, bitmez bu hatıralar ama programımız da bitmek üzere hocam.
Tabii bitmez bu hatıralar, bitmez. Bitmez ama inşallah.
Artık bu program boyunca hocam gezdik, gördük, hissettik, hissettiklerimizi de dinleyicilerimize aktarmaya çalıştık.
Evet.
Son mesajlarınızı en azından alalım hocam.
Yalnız ben son bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun hocam, buyurun.
Çanakkale bu kadar değil.
Evet.
8,5 ayda o kadar çok olay yaşanmış cephede.
Evet.
8,5 ay sonra yıllarca bir dünya Anadolu'da yaşanan olaylar var.
Evet.
Bunların hepsini zaten bir sabaha kadar anlatsak bitmez yani.
Bitmez. Evet.
Birçoğunu daha anlatamadık yani.
Hı hı.
Ama önemli olan şu, biz önce Cenab-ı Allah'a şöyle dua edeceğiz.
Hı hı.
Rabbim bize böyle bir imtihan verme. Bir daha böyle bir imtihanla bizi imtihan etme.
Amin. Evet.
Ama yapmamız gerekenleri de unutmayacağız.
Hı hı.
Çocuklarımızı mutlaka çok okutacağız. Ekmek için değil, dünyanın en kültürlü insanları, dünyanın en kültürlü bir toplumu olalım diye okutacağız.
Hı hı.
Masa başında kaybetmemek gerekiyor.
Evet.
Ben 3 şey tavsiye ediyorum. Çok okumalıyız, çok çalışmalıyız, alın teriyle geçinmeye gayret etmeliyiz.
Hı hı. Eyvallah.
Çanakkale'deki dedelerimizin şiarı da buydu.
Hı hı.
Üçüncü olarak da ahlaklı olmalıyız.
Çok oku, çok çalış, ahlak.
Dürüst olmalıyız. Devletin, vatanın, milletin, insanların haklarına sahip çıkmalıyız.
Evet.
Yani biz alnımızın teri olmayan bir şeye el uzatmamalıyız. Bu da var. Cenab-ı Allah inşallah bize bu duyguda nesillerde nasip eder ve onların çocukların başına da böyle bir felaket bir daha gelmez inşallah diyoruz.
Eyvallah hocam. İnşallah hocam.
Ve Erkamradyo dinleyicilerini gönülden selamlıyorum. Allah nasip ederse ilerlerde başka programlarda da yine buluşmak üzere diyoruz.
Eyvallah hocam. Çok teşekkürler. İnşallah. İnşallah. Tabii ki hocam. İnşallah hocam. Ağzınıza, yüreğinize sağlık hocam.
Allah'a emanet olun.
Bunca mesai harcadınız, bizlere zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, Adım Adım Çanakkale Destanı programına niyetlenmiştik. Geldik burada adım adım bu destanı sizlere aktarmaya çalıştık. Bu programı aktarırken mesailer harcadık. Birçok yere gittik geldik ve gerçekten de sevgili Mehmet İşcan hocamız o kadar güzel anlattılar ki, duyguları o kadar güzel yansıttılar ki biz bu duyguları inanın burada yaşadık. Bazen konuşmakta zorluk çektik. Bazen o konuşurken biz kendimizden geçtik. Bu duyguları bizzat hissettik ve sizlere de bu duyguları aksettirmek için, yansıtmak için elimizden gelen gayreti gösterdik. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Belki ilerleyen zamanlarda başka başka programlarla, aynı şekilde devam edecek programlarla da yine sizlerle birlikte oluruz. Ama sakın şunu ihmal etmeyin. Bu programı dinliyorsunuz ama daha da fazlasını buraya gelerek, Mehmet İşcan hocamızı belki burada dinleyerek, belki başka rehberleri dinleyerek, ama burada önemli olan hissetmek ya, işte onu hissederek şu anda dinlediklerinizden daha fazlasını burada hissedeceksiniz. Dedeleriniz burada, atalarınız burada, ceddimiz burada kucak açmış bizi bekliyorlar. Onları yalnız bırakmayalım, onları ihmal etmeyelim diyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim. Hoşçakalın inşallah.